Biliyorum, son zamanlarda omuzlarındaki yükün ne kadar ağırlaştığını hissediyorsun. Sanki, sanki ne kadar çabalarsan çabala yerinde sayıyormuşsun gibi geliyor. Herkes bir yerlere yetişiyor. Herkes çok mutlu. Herkesin hayatı yolunda. Ama senin hikayen sanki bir yerde, bir düğümde takılı kalmış gibi. Bugün burada seninle sadece başarabilirsin demek için değil, seni anlıyorum demek için konuşuyorum. Bazen, bazen durmak gerekiyor. Her şeye yetişmeye çalışırken kendini kaybetmek çok kolay. Kendine dürüst ol. Bazen sadece yoruluyoruz. Güçlü görünmekten, her soruya bir cevabın olmasından, sürekli gülümsemekten yoruluyoruz. Ve biliyor musun, bu çok insani. Bir makine değiliz çünkü bir kalbimiz var. Ve o kalp bazen dinlenmek, bazen de sadece susmak istiyor. Kırıldığın yerleri saklamaya çalışma. Onlar senin nerelerden geçtiğinin, nelere göğüslediğinin madalyaları gibi. Bak, doğaya bir bak. Toprağın altına giren tohum önce büyük bir karanlığı yaşar. Dışarıdan bakana göre o tohum orada çürüyor. Ama aslında o karanlığın içinde kök salıyor. Senin şu an yaşadığın bu sessiz ve zorlu dönem senin kök salma dönemin. Eğer şu an canın yanıyorsa bu büyüdüğün için. Eğer yolun yokuşsa bu zirveye yaklaştığın için. Hiçbir fırtına sonsuza kadar sürmüyor ve hiçbir kış bahara direnemiyor. Bugün senden bir şey istiyorum. Sadece, sadece bir saniye için başkalarının ne dediğini, dünyanın ne beklediğini unut. Kendine bir yabancıya gösterdiğin o şefkati göster. Kendine geç kalmadın. Hayat bir yarış değil, bir yolculuk. Ve senin yolun senin zamanında çiçek açacak. Yarın uyandığında hiçbir şeyi bir günde düzeltemeyebilirsin. Ama bir adımı, sadece bir adımı farklı atabilirsin. Kendine inan demiyorum. Kendine sadece bir şans ver. Çünkü sen vazgeçmediğin sürece yenilmezsin. Motivasyon günlüğümün bugünkü sayfasını şu cümleyle kapatalım. Işık sadece çatlaklardan içeri sızar. Kırıldığın için üzülme. Işığa yer açtığın için sevin. Eğer bu video sana biraz olsun iyi geldiyse, yalnız olmadığını hissettiysen bunu yorumlarda benimle paylaş, olur mu? Senin hikayen benim için çok değerli. Bir sonraki sohbetimize görüşmek üzere. Kendine ve o güzel kalbine çok iyi bak.